Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir bir gün köy köy videosu çekiyoruz. Bugün bu köyü sizlere tanıtacağız.
Tanıtacak mısınız?
Evet. Evet.
Bu köy kimin köyü?
Şey, Asya'nın Asya'nın Asyaların dedesinin köyü.
Asyaların dedesinin köyü. Bucak'ta bir köydeyiz. Köyde değil aslında.
Burdur.
Köyde değil aslında. Burdur'un bir mahallesi.
Yani.
Şimdi bize köyü mü tanıtacaksınız?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Ankara'nın balı.
Yok <laughs> artık Çınar ya.
<laughs> Bahçeye.
Bahçeye gezeceğiz.
Bahçeye.
Hemen arkanızda bir ceviz ağacı görüyorum.
Nerede?
Minnak minnak cevizler de var üzerinde.
Evet, çok tatlılar.
Gördünüz mü cevizleri? Yılan çıkmasın.
Ben yılandan korkmam ki. Hep ben yılan gördüm.
Hadi bakalım. Gidin bakalım neredeymiş.
Parkurlu.
Parkurlu. Dün çok yağmur yağdığı için her yer çok çamurlu. O yüzden dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar.
Benim hayatım çok güzel. Lan! Lan bu ne?
Ne?
Çamur.
Neye bastın?
Çamur ya.
İnanamıyorum. Bak mor bir çiçek varmış orada.
Ama dikenli.
Evet.
Evet.
Asya ve Çınar köyünü tanıtıyor bize.
Evet arkadaşlar. Şurada bir tane ağaç var.
Şurada güller var.
Güzel.
Güller mi?
Güzel bir var.
<laughs> Asya korktu. <laughs>
<laughs> Anne Asya'ya gider mi diye düşündüm. Bir vurdum. Asya yılan geldi sandı. Hayır ya. Örümcek geldi mi sandı? Ay osurga. Osuruk böceği mi? <laughs> Ay tırtıklı şey. Tırtı.
Isırgan otu.
Aa, ayağıma şimdiden su gelmeye başladı.
Ee, dün çok yağmur yağdı çünkü.
Hmm. Bayağı bir çamurlu arkadaşlar.
Ayağım acıyor.
Bak burada da ceviz var. Minicik minicik cevizler var.
Nerede?
Bak Asya.
Arkadaşlar.
Oh my god.
Ay batıyorum yavaş yavaş.
<gasps>
<laughs> İlerle.
Yoksa burası bir bataklık mı?
Evet.
<gasps> İnanamıyorum.
Abi biz bataklıkta çok hızlı yürüdüğümüz için bizi
Burası bir bataklık olabilir. Böcek mi var orada? Asya böcek mi var? Şu ne? Aa, ağaçmış.
mükemmel bir bölüm.
Mükemmel bir böcek.
Ağaç özelliği. Ağaçlar da yaklaşıyor. Resmen her yer batıyor. Ay bataklık.
Evet.
Bataklık tehlikeli.
Burada üzüm asmaları var.
O ne? Dut. Bu dut ağacı.
Bak orada çiçekler var mor mor, ne güzel. Gelin gidelim.
Gidelim, gidelim. Gidiyoruz. Çere gidip.
Çok güzel. O ne be? Bir ses geliyor.
Her yer.
Wow, yılan.
Şurada Olmuş bir tane.
Nerede?
Neden? Olur mu o zaman?
Evet.
Eee şunu biz bir
Kara hindiba çiçeği o. Aa bak size ne göstereceğim.
göster.
Bu ne biliyor musunuz?
Aa üflüyoruz.
Üflemiyorsunuz. Bunu biz küçükken koparıyorduk, tamam mı? Sonra içinden hangi renk çıkacağını tahmin ediyorduk. Çıkacak mı çıkmayacak mı bilmeye çalışıyorduk. Şimdi size soruyorum. Sence bu çiçek hangi renk?
Mavi.
Sence hangi renk?
Kırmızı.
Hemen bakıyoruz. Şimdi birinizin kamerayı tutması lazım arkadaşlar.
Ben tutarım. Ben tutarım.
Dur. Şöyle tut gel Çınar çiçeğe doğru. Bakalım hangi renk çıkacak.
Kırmızı çıkacak kesin. Beyaz.
Aa, pembe çıktı. Gördünüz mü?
Evet.
Biz bunu yapardık küçükken. Bak, bir gelincik.
Aa bir tane daha var.
Evet.
Anne onu da, da tahmin edelim.
Onu da siz açın bakalım.
Pembe.
O çok küçük ama açılmayabilir. Az önceki gibi büyük olması lazım biraz.
Ee, pembe. Ay mor.
Pembe mi mor mu?
Pembe.
O olmamış daha.
At.
<laughs> Daha tohum o, tohum. Hadi ilerleyelim bakalım.
Ay başka var mı bak?
Bakalım başka var mı? İlerleyin, arayalım. Gelincik çiçeğinin tohumu o. Şu kırmızılar var ya.
Atla oraya arkadaşlar.
Bak orada bir sürü var.
Ne koş? İçinde arılar var.
Arı var. Aa bak şurada gelincik çiçeği var.
Bak.
Orada kesin vardır bir sürü.
Bir tane Aslında bataklık mı burası?
Hadi bakalım çocuklar.
Ay burası.
Eyvah eyvah. Çok zorlu bir parkur burası.
Bana göre hiç parkur değil ki.
Asya cesurca ilerliyor vallahi. Helal olsun Yusufi.
Bana bana hiç parkur gelmedi. Gerçekten böcekler.
Ay hadi çıkın çıkın, boş verin.
Eh. Bildiğin arkadaşlar bataklıktayız biz.
Evet, bildiğim bataklıktayız.
Evet, ayakkabılarımız çamur içinde. Aynen.
Bakayım ayaklarınıza.
Ar- ar- arkadaşlar şu ayakkabının haline bir bakın. Vefat etti.
Ayakkabı vefat mı etti?
Resmen baktı. Aynen. Biraz daha akıllı olsaydı aslında. Ee, uzun, uzun süre.
Köyün diğer bölümlerinde görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Hayır. Çok kısa.
Aa.
Biraz daha gezelim. Evet.
Bence köyün diğer bölümlerini de gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Hani arabada giderken inek falan görürüz belki. Şu tarafta yolda köpekler vardı, onları gösteririz.
Evet.
Videomuzu burada durduralım. Daha sonraki bölümlerde açalım, olur mu?
Olur.
Hadi.
Olur ama e,
Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz ne yapıyorlar?
ab abone.
Tık tık. Abone.
Ne oldu şunu böyle böyle kırıyorlar. Bir de kalp.
Lan. Evet, bir de like.
Bir de yorumlarda kalp atıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara bak, köy yazan herkesin yorumuna kalp atacağız.
Oo, köy yazan herkesin yorumuna kalp atacakmış Çınar Bey. Hadi bakalım yorumlar coşsun. Ama çocuk videosu olduğu için belki yorumlar kapanabilir. O yüzden bol bol like atsınlar.
Tamam. Ama anne.
Abone olup like atsınlar.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz bakalım çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Goodbye.
İkisi de öptü.
<laughs>